Ölenle ölünmez bak.
Hocam beni kurtaralım. Ben balon balon istemiyorum bak. Onu söyleyeyim başta.
Sende balon patlatmayacağım. Direkt seni patlatacağım. Primer korumaya geçiyoruz. Primer koruma.
Biri mi?
Primer koruma duymadın mı? Bir kere sigarayı bırakıyoruz. Alkolü bırakıyoruz. Gece hayatı yok. Kumar yok. Yediğimize içtiğimize dikkat ediyoruz. Tamam mı?
Hocam ne yiyeceğim ben?
Heh. Şimdi bak. Meyveli sebzeli. Ağırlıklı meyveli sebzeli. Yani nasıl?
Vegan ol mu diyorsun?
Ya gerekirse olacaksın. Kızartma yok. Fast food yok. Kırmızı et yok. Tamam mı? Ölçülü yiyeceğiz.
Tamam hocam.
Spora başla. Tamam mı?
Tamam hocam. Tamam.
Neticeyi alacağız. Bu sefer neticeyi alıyoruz. Sen bir başla. Bir hafta sonra görüşelim. Mutlaka bir netice alacağız. Tamam?
İyi hocam hadi.
Hadi. Hadi. Oh be adam gitmeyi bilmiyor ya. Sabahtan beri de aç bekliyoruz. Hah.